Alparslan Hoca, İlahiyatçı Öztürk'ün Kur'an'ın kelamıyla ilgili yaptığı haddini aşan açıklamalarına reddiye sunmuştu. Alparslan Hoca, öyle düşmanlarla karşı karşıyayız ki Kur'an'ın kalplerdeki saygınlığını, bağlılığını gidermek istiyorlar dedi. Semra Kuytul Hoca Hanım altı Aralık akşamı T V beşte yayınlanan Ters Açı programında Alparslan Hoca'yı hedefe alarak İlahiyatçı Öztürk'e destek çıkılmasını sosyal medya hesabından paylaştığı tweetlerle kınadı. Resmi gazetede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Nijer, Kongo ve Nijerya'ya sağlık alanında hibe yapılmasına dair milletler arası antlaşmalar da yayınlandı. Türkiye, Covid on dokuz salgını sebebiyle Tunus'a beş milyon dolar hibe nitelikli finansal destek verecek. Müebbet hapis cezasına çarptırılan askeri öğrenci Muhammed Ali Taş, telefon görüşmesinde annesine Silivri cezaevinde gardiyanlar tarafından bayılana kadar dövüldüğünü anlattı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, siyasetin gündeminden düşmeyen Arifiye'deki tank palet fabrikasının değerinin yirmi milyar değil iki yüz elli milyon dolar olduğunu söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bazı büyükelçilerin yeni büyükelçilik ve daimi temsilcilik görevlerini tebliğ etti. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği görevine Tokyo Büyükelçisi Hasan Murat Mercan getirildi. A B D Başkanı Trump, zayıf olduğunu belirttiği iki bin yirmi bir savunma bütçesi tasarısını kongreden geçip önüne gelmesi durumunda veto edeceğini açıkladı. Çinli Sinovac'ın geliştirdiği aşının faz üç sonuçlarının ilan edilmemesine ilişkin tepkilere yanıt veren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye bu kadar zavallı mı? Sonuçlarını bilmediğimiz aşıyı seksen üç milyona yapacağımızı mı düşünüyorsunuz cevabını verdi. Fransa'da güvenlik güçlerinin görüntülerinin yayınlanmasını yasaklayan güvenlik yasa tasarısı karşıtı protestolar devam ediyor. Ülkede son dönemde basın özgürlüğünü ihlal edebileceği ve polis şiddetini arttırabileceği gerekçesiyle eleştirilen güvenlik yasa tasarısının özellikle yirmi dördüncü maddesi tartışılırken son dönemde polisin gazetecilere ve eyleme katılanlara yönelik şiddetine tepkiler büyüyor.